Kapatır mısın?
Nereye gidiyoruz şimdi biz? Evden çıktık öyle.
Karton kedi yaşadığını.
Karton kedi aramaya mı gidiyoruz? Dur kapatalım hadi gel.
Kapat.
Şu kapıyı şöyle kapatalım. Hadi karton kedi evdekilere haber vermeyelim. Biz gidiyoruz hadi.
Şuradan kimi? O da bir...
Oraya bakalım, belki oradadır karton kedi, bilmiyorum.
Hayır, orada böcekler var.
Hey, ne böceği var kız, bir bakayım, dur dur. Ya asansöre bakmayalım.
Asansöre bakalım.
Asansöre nasıl bakacağız? Ya canavar çıkarsa karşımıza?
Hadi
Ay o kim? O kim? Allah'ım ya Rabbim.
Semaya.
Bizi takip ediyor karton kedinin annesi mi?
Semaya.
Gel bakalım.
O benim annem. O benim annem.
Ay tamam karton kedi. Meri gel. Meri neredesin? Meri. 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 Meri ne yapıyorsun? Hayır hayır.
Ben gidiyorum.
Şşt, Meri hayır, bağırmak yok. Asansöre binemeyiz. Hayır. Ben şuraya bakacağız. Meri. Meri hayır hayır. Meri amca geldi. Amca geldi. Meri sessiz ol. Amca kızar bize. Burada öyle bağıramazsın, olmaz.
Asansöre bakalım.
Hayır asansöre giremeyiz. Asansöre binmek yok.
Asansörde bir şey yok.
Bir şey yok asansörde.
Şey yok. Asansörde.
Asansöre binmeyeceğiz. Hayır. Gelin ben size bir şey göstereyim. Karton kediyi ben sanki şurada görmüştüm. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay bize karton kedi falan saldırır da biz kaçalım en iyisi arkadaşlar. Gelin şurada olabilir mi karton kedi ya? Ay ay Alya Alya iyi misin? Ay Meri. Dur bir sakin. Gel Meri gel. Şurada olabilir mi? Gelin şuraya bakalım. Karton kedi belki buraya saklanmıştır. Ya biz karton kedimiz... Ay çöp. Ay burası çok kötü kokuyor. Çıkın çıkın çıkın. Gelin şuraya bakalım. Belki şurada da karton kedi. Evet şuraya bakalım. Ay ben çok korkuyorum kapıyı açmaya. Ay siz de korkun.
Merdivenden inelim o zaman.
Ne yapacağız?
Merdivenden inelim bakalım geri.
Nereye bakacağız?
Şuraya. İneceğiz, bakacağız sonra.
Allah'ım çok korkuyorum ya. Of.
Ah, çok
Ay burada da, ay burada bir asansör var, başka bir şey yok. Gelin şuraya bakalım, gelin. Şuraya bakalım mı? Gel, gel şuraya bakalım, gel.
Şuraya şuraya.
Gel Meri, gel sen de gel şuraya bakalım. Karton kedi burada yok herhalde, gel.
Yok.
Meri gerçekten korkuyor arkadaşlar.
Ama bir evinde bir kedi vardı, siyahtı. Kulakları vardı o.
Gerçekten. Kim? Karton kediyi götüren kişi mi?
Hayır. Hadi şuraya bakalım. Vardı. O.
Dur, çekil oradan, kapının oradan.
İsmi de o. Pamuk koymuştu.
Ay şu kapıyı bir örtelim, tamam. Bakalım gel.
Açın.
Gel.
Aç. Gidelim.
Ay burada hiçbir şey yok ya. Yargı merdiveni varmış. Boşa girmiş.
Ben alabilirim.
Ay Meri dikkat et, dur açamazsın sen o kapıyı, çok ağır. Gel. Hadi kapıya vurun da içeri girelim bari. Yokmuş karton kedi. Dur. Meri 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 Meri. Sessiz ol dur. Karton kedi seni kaçırabilir. Gel. Meri gel. Meri çok şımardın var ya. Tamam. Şşş, tamam. Hadi şimdi eve bakalım. Evin içine saklanmış olabilir karton kedi. Hadi eve gidelim. Kapıyı önce kim itecek? Zile kim basacak hadi. Önce hanginiz basacaksınız hadi. Ben basacağım herhalde. Bunlar basamazlar. Neyse arkadaşlar bulamadık karton. Arkadaşlara güle güle deyin. Görüşürüz arkadaşlar.
Ben basayım.
Tamam beraber basın. Beraber basın tamam. Tamam ikiniz birlikte.
Basmıyor.
Tamam hadi şimdi eve girelim. Karton kediyi bulamadık değil mi?